A jolt and then you'll die.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizlere heyecanlı, zevkli ve bol killi oyunlar sunacağız. İyi seyirler.
Aa ev adam burada. Sesini aldım. Burada burada.
Enemies ahead!
Görüyorum adamı.
Ben görmüyorum.
Bir dakika.
Nerede?
Info info versene bir.
Ben...
Info ver, adam ekibi gelmeden bir bitirek bunları.
Bir dakika. İşaretlediğin evde Hakan.
Helal, basıyorum.
Bayılttım.
Basıyorum, bas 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 bas.
Arkamızda da var. Arkamızda da var bak.
Cam basıyorum. Son anda var ya. Üçüncü seviye set kurtardı.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Evet.
Dikey yok değil mi?
Enemies ahead!
Oo.
Şuradakini aldın mı Basri?
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkadaşlar şu kadar düşman görüldü atacağınıza bir ağzınızı kullansanız ne olur?
Adam var hala biliyorsun.
Adam mı var dediniz?
Evet.
Evet.
Nereden?
Vallahi onu bilmiyorum.
Burada bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Diğer bombayı da alayım. Bomba lazım çünkü. Sis ve bombayı biraz fazla tutarsak iyi olur.
Burada adam var da buraya gittiğini görmedim. Şuradan geldi. Bu taraflardan.
Nereden geldi?
Enemies ahead!
İlerleyek mi biraz?
İlerleyelim.
Gelin basalım ya. Dört kişiyiz arkadaşlar.
Üst kata çıkıyorum.
Let's go, let's go, let's go.
Hangi üst kata çıkıyor?
Bu evin üst katındayım şu an. Boş. O kaçmış herhalde ya.
Bezo. Güzel.
Yukarıda yukarıda yukarıda, üst katta üst katta.
Yol.
Üst kata çık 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 çık. Aşağı atladı. Ne oluyor lan?
Neler yapıyorsunuz ya?
İki kişiler miydi?
Hı hı.
Demek ki.
Ben aşağı atladılar diye dışarı çıktım.
Şu mazotları alın isterseniz.
Oh, bunlar her şeyde toplamış ha.
Pompa bıraktık yanlışlıkla.
Bir şey var mı acaba? Sorma sahip.
Bende yok.
Görmedim.
No.
Bunlar bayıldılar mı abi?
Ben komp bile bulamadım ya.
Bak burada sekiz x var ha.
Bayıldı.
I got supplies.
Adamlar bayıldı mı yoksa şey mi oldu abi?
İlki bayıldı, ikincisini vurunca bitti. altı x de attım.
Ha. Tamam hadi gidelim. altı x mi attın?
Hı hı.
Alan oldu mu altı x'e?
Diyor duruyor. Ha burada.
Orada mazotlar var. Onları alabiliyor musunuz? Yeriniz var mı?
Yer açarız bir tanesi için.
Benim hiç yerim yok.
Basri bir tane de sen al.
Şu sargı bezlerini bıraktırım.
Hiç yerim yok desem inanır mısınız?
İki tane var bende ya, yeter herhalde.
Kardeş.
Yer ayırt.
Bir tane de bende var. Yalnız ben boost alamadım ya. Yerim yok.
Bus ben bende var bus.
Mazottan dolayı.
Cover'da kal abi.
Orada orada tepede tepede tepede.
Dur dur.
Abi o nasıl bir duruştu ya.
Arabayı geri çekemiyor muyuz?
Ben kesiyorum orayı. Çekebilirsiniz.
Önümüze bak sağ.
Ara- araba geldi. Ş- şuraya araba geldi arkadaşlar.
Zaten orada varlar. Bir öndeki tepeyi mi alsak? Adamlar orada, alırız.
Bin bin bin. Bin arabaya bin. Arabaya bin, arabaya bin.
Geliyorum.
Önümüzdeki tepe oyna. Önümüzdeki tepe oyna.
Orada bir kişi vardı, oraya oynayacağım zaten.
Şu taraftan rahat oynarsın.
Sağlı oyna ama.
Enemies ahead.
Aynen. Böyle iyi. Çıkma çıkma çıkma, diğer tarafta adamlar sıkıyordu.
Adam buralarda bir yerdedir ha.
Karşıda da adam var, dikkatli olun.
Arkandayım, sen git.
Buna sıktılar, arabasını patlattılar. Ha almışlar bak adamı.
Alana gidelim, alanda karşılamamız lazım. Alana karşılamamız lazım bunları. Alan dışı şu an.
Info verebilir misin? Info info.
Köşedeydi benim vurduğum, bayılttığım biri.
Ben göremedim.
Şu an hiçbir şey veremiyorum. Bak ben tam şu köşede birini bayılttım.
Arkadaşlar bunları alanda karşılayalım. Son altı saniye.
Enemies ahead.
Son altı saniye bunları alanda karşılayalım.
Ya hadi bir karşılayalım, tamam.
Şu an buradan oynamamız mantıksız yine.
Karşı tepeye alalım. Karşı tepeden oynayalım onları.
Sür basır sür.
Basın şu tepeye git hadi.
Enemies ahead.
Hakan sende, ben değil. Onlar karşı oynadılar.
Enemies ahead.
Tam burası güzel ha. Alan dışına çıktım.
Alan dışı burası.
Alan dışı burası.
Ya bu adamlar ileri mi gitti? İleri mi gitti bu adamlar?
Evet, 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 evet. Bin.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum. Ama bu yol boyu geldiler. Eski yerimize gitsek daha iyi. Tepeye oynasak Hakan.
Tepeye. Arabalar orada. Ha o da bizim araba ama.
Enemies ahead.
Yok o da bizim araba.
Tepeye oyna. Tep tepeye oyna. Sür sür sür. Cover at. Am. Aşağı ver. Ha. Oo, arkamız.
Görüyorum şu an.
Neredeler işaret? Info var mı?
Bir tane body yedi.
Abi bir info atsaydınız da.
Sağda yedi.
Enemies ahead.
Bura geldi bura.
Nasıl?
Bura geldi bak, işaretlediğim yer geldi.
Ben Hakan'a desteğe geçiyorum. Nerede Hakan, belli mi yeri?
Enemies ahead.
Orada ben bir kişi aldım ama kim bay bitirdi?
Ben herhalde kar attım bastı. Sen düşünce o da bitti herhalde kar doksan sekizde. Öyle mi oldu? Anlamadım valla.
Alan bizde, dikkatli olun.
Enemies ahead.
Bence başka bir ekip geldi ya. <clears throat>
Enemies ahead.
Aha onlar orada çatışıyor büyük ihtimalle şu an.
Ha Özgür sen burada dur. Benle dur.
Tamamdır.
Benimle dur, onlar orada darlasınlar. Adamlar orada bak.
Gördüm kaya arkası. Şu kaya arkasıydı.
Enemies ahead.
Aynen bay, bayıldı o.
Birileri gidiyor. Arkalandılar onlar herhalde.
Enemies ahead.
Body yedi.
Beş altımız var mı fazla abi?
Ben bir yüz tane bırakırım sana.
Fazla altı.
Gel. Attım. Yeter mi?
Şimdilik.
Tamam, biterse söylersin. Kendime de yüz kırk tane bıraktım.
İki, iki.
Bu tepe ne oldu?
Ali.
O tepede birini bayılttım.
Ali önümüz bitti.
Gördüm orada.
Ali burası ne oldu?
Orası kaçtı ya.
Arkamızdan gelmesin Ali.
Harika.
Yine bayıldı.
Biraz dikkat etsene sen.
Aynı anda vurduk ha Hakan.
Hmm.
Ben, ben de vurdum desem inanır mısınız?
Ali bir sen
Basri sen orada dur
Enemies ahead.
orayı bir kontrol etsene Ali.
Basri. Basri sen orada dur Basri.
Ne vereyim?
Ali, Ali'nin yanında dur sen.
Ne istedim Basri?
Burayı bize bırak.
Orayı siz tutun, bu taraf.
Sağlığı kontrol et.
Onlar mecbur bir yerden gelecekler ama.
Alan gelmeye başladı. Haberiniz olsun.
Enemies ahead.
Şurayı çizerler bak.
Enemies ahead.
Oradan gelecekler büyük ihtimalle. Arabayla geliyorlar.
Ara, arabaları var.
Bekle bekle bekle. Takip et onu, nereden gelecekler? Önümüze gittiler.
Oo güzel. Diğer tepeye gidiyorlar. Diğer takımla karşılaşacaklar. dörde üç kaldı.
Birini bayılttım orada.
Ben yerlerini bilmiyorum.
Son üç.
Biri susturucuyla sıkıyor ama.
Arabaları yok. Alana bize gelecekler abi.
O baygınımı kaldırdılar ya. Oo, seni seni.
Body'ydi bir tane de. Canını topluyor şu an.
Hmm, sağlam.
Infosu var mı onun?
Kayanın arkasında bastı. Şurada. İki kişi var orada.
Kaya. Biri de şu ağacın orada.
Enemies ahead.
Leşim geldi. Biri kayanın arkasında.
Bir kişi. Bir kişi kaldı bir. Ha yok iki pardon iki iki.
iki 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 iki.
İki iki iki.
Kayanın arkasında bir tanesi yine.
Alana düşecek.
Kendini ala, alana bırak kendini.
Tamam bitti bitti o bitti.
Elinize sağlık.
Şu hasarımı çok merak ediyorum abi. Hem de nasıl biliyor musun?
altı yüz doksan bir benim.
Öyle böyle değil.
beşte kill. Güzel bir oyundu, güzel bir kayıt. Elinize kolunuza sağlık. Yani bir maçımız güzel şanlandı.
Beleşli ta tac olduk ya.
Abi şu e, kille kille hasarıma bakar mısın Allah aşkına?
Basri ben de farksız durumda değilim Basri.
Bahse
<laughs> Ali de farksız değil.
hangimiz farklıyız bir baksana.
<laughs>
Hangimiz farklıyız?
O nasıl iş oldu ya?
O olur mu? Basri'nin iki otuz fazla. Ama öyle demeyin. <laughs>
Neyse elinize sağlık.